Hadi kaydıralım. Hadi. Aferin, bir tane biberon kaydı. İkincisi. İkincisi de aa, o kayamadı. Diğerini kaydır, ona çarpabilir belki. Aa, düştü o da. Kaydır. Aa, o da kaydı. Başka? Aa, o da kaydı. Yavaş kaydır. Aa, o da kaydı. Arkadaşlar Berat biberonları hızlı hızlı sırayla kaydırıyor ya. Aa, yere düştü biberonlar. Oo, bir sürü biberon oldu yerde. O da kaydı. Hop, o da kaydı. Hop, o da kaydı. O da kaydı. Evet, o da kayacak. O da kaydı. Sıradaki biberon gelsin. O da kaydı. Sıradaki biberon gelsin. Hızlı gelsin bakayım. Oba! Arkadaşlar Berat biberonların hepsini rampalı yoldan kaydırdı valla. O da kaysın. Huhu! Aa, sürpriz mi var? O da kaysın. Anam, kocaman biberon da kaydı. Aa, Buğra abi de geldi. Bak. Tık tık, o da kaydı. O da kaydı. Ama yavaş yavaş. Aa, arkaya düştü. Aa, Buğra abi de geldi yardımcı olmaya sana ya. O da kaydı. Evet. Evet, tık tık tık.
Bir de ben kaydırayım mı?
Evet, bir daha bir kaydırsın mı? Abi kaydırmasın. Evet, kaymaya başladı. Hoppa, o da kaysın. Hoppa, o da kaysın. Hoppa. O da kaydı. 3 tane kaldı. Ortadan niye kaydırıyorsun? Yanlış yoldan gidiyorsun kaptan. Yanlış yoldan gidiyorsun. Doğru yoldan gideceksin. Ana, sürpriz varmış orada bir tane daha gene. Hadi onu da kaydıralım.
Bak.
Bakayım. Bakayım nerede? Aa, şimdi onu kaydıralım hadi. O da sürpriz olsun. 3, 2, 1. Aman, kocaman biberon da kaydı. Her taraf biberon. Şimdi sıra kimde biliyor musun? Buğra abi de. Evet, şimdi Buğra abi de. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. O da kaysın. Ay, çok hızlı kaydı. O da kaysın bakayım. Aman, o da hızlı kaydı. Buna bakayım. Dıkır dıkır dıkır. Aa, yan daha güzel kaydı sanki. Uhu.
Evet.
Ama sen şeridinden şey yap, kaydır. Evet, o yol şeridi orası. Heh, tamam. Hop, o da o yoldan kaysın. Şimdi onlar diğer yoldan kaysın.
Tamam.
Evet, hoppa.
Bu da bu yoldan kaysın.
O da oradan kaysın.
Bunlar da bu şerit.
Evet. Hoppa, o da kaydı. O da kaydı. O da kaydı. Evet, son 3 tane. O da kaydı. Hop, o da kaydı. O da kaydı. Bir sürprizimiz var.
Ve bir tane daha var.
Bir sürprizimiz var. Anam, kocaman biberon.
İşte bu büyük biberon.
Hadi o da kaysın bakalım.
Bu da en ortadan kaysın.
Evet, ortadan kaysın. Huu! O da kaydı.
Çok güzel kaydı.
Ama bir sürprizimiz daha var.
Ne var?
Bak, bekle. Bak şimdi ne yapacağız Berat biliyor musun? Bunların hepsini aynı anda kaydıracağız. Evet, Berat onların hepsini aynı anda kaydıracak.
Hepsini aynı anda kaydıralım.
1, 2, 3. Hadi. Hepsi. Hepsi kaysın, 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 kaysın. Oba! Büyük de gelsin. Büyük de gelsin. Şimdi büyük de kayacak. Yan kaydırıyor Berat bak. Hoppa! Bitti. Alkış. Okey.
Hayır, yapmayacağım.
Niye?
Yapmayacağım.
Bay bay o zaman sana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.